Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte organlarımızı tanıyacağız. Bakın akciğerimiz buradaymış. Karaciğerimiz buradaymış. Şöyle bir şekilde. Bu beyin, bu akciğer, bu karaciğer, bu mide, bu kalp, bu böbrek, bu ince bağırsak, bu da kalın bağırsak. Böyle. Vücudumuz, insan vücudunun anatomisi. Diğer sayfamıza geçelim. Arkadaşlar şimdi burada diyor ki insanların vücudunun anatomisi diyor. Akciğer yazacağız. Bunu geçelim arkadaşlar.
Akciğer hangisiymiş mesela?
Akciğer şuymuş. Memenin üstündeki. Yani şu.
Hı hı, şekli o mu? O şekilde mi oluyor?
Evet.
Evet.
Karaciğer bu.
Tamam.
Yani şuradaymış. Böbrek bu arkadaşlar. İpleri var şöyle iki tane. Bu kalın bağırsak. Kalın bağırsak böyle
Nerede insan vücudunda? Nerede?
burada.
Tamam, şu çocuğun üstünden göstersene.
Kalın bağırsak. Kalın bağırsak tam burada arkadaşlar.
Tamam.
İnce bağırsak da insanın şurada.
Hı hı.
Midemiz de burada.
Biraz daha üstte. Kalp sola daha yakın.
Kalbimiz şurada. Evet.
Ortada değil mi? İki göğüs arası.
Beynimiz burada.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bu bilmecelere geçelim. Vücudumuzu ne işe yarar?
Organlarımız ne işe yarıyor? Şimdi tek tek onların özelliklerini.
Vücudumuzun en önemli organlarından biri olan ve birçok işleri yerine getirmemizi sağlayan organ beyinmiş. Kanı pompalayarak kanın vücuda dolaşmasını sağlayan organ kalp denir.
Evet, kalpmiş. Kalbimizin resmi. Tamam.
Vücudumuzda aldığımız oksijen ve kirli olan kanı temizleyen organa akciğer denir.
Bu da akciğerimiz.
Evet.
Tamam.
Ağızda çiğnediğimiz besinleri sindirerek vücuda yararlı hale getiren organa mide denir.
Çok güzel.
Sindirilmiş besinleri emildiği yere ince bağırsak denir. İnce bağırsağımız. Şu safra ve besin atıklarının dışkı yoluyla vücuttan atılması sağlayan organa kalın bağırsak denir.
Hangisi kalın bağırsak?
Bu protein sindirilmesi sonucunda oluşan zehirli bir maddeyi daha az zararlı olan üreyle dönüştüren organa karaciğer denir.
Tamam.
Karaciğerimiz kan içindeki zararlı atıkları ve
Üreyi süzerek.
üreyi süzerek idrar şeklinde vücuttan uzaklaştıran organa böbrek denir. Bu da böbreğimiz.
Tamam.
Diğer sayfaya geçelim.
Şimdi çocuklar üzerinde gösterebilir misin? Hani kalbimiz neresi, böbreğimiz neresi? Tanıtalım.
Kalbimiz Burası.
Hı hı. Bir numaralı.
Beynimiz kafamız.
Hı hı. Beyin kafada, evet.
Akciğerimiz buramız. İki tane.
Göğsün üstünde mi akciğer?
Evet.
Tamam.
Böbreğimiz göğsün 1, 2, 3 parmak santimetre uzunluğun uzaklığı aşağıda.
Aşağıda.
Bu kadar yani.
Tamam. Burada bakalım.
<laughs> Diğerine geçelim. Arkadaşlar karaciğerimiz burada.
8 numara mı karaciğer?
Evet.
Tamam.
Kalın bağırsağımız 5. numara. İnce bağırsağımız 7. numara ve arkadaşlar buraya 6 geliyor. Midemizin burasına 6 geliyor. Bu da mide oluyor.
Mide değil, göğsün altında mı? Nerede tam?
Evet, göğsün kalbin kalplerde kalp evet iki göğüs arası.
Kalbi. Heh. Kalp neredeydi Eylül? İki göğüs arası mıydı?
Yani şu kısım birinci şuraydı kalp.
Neresi? Ha evet, orası kalp.
Bu da birazcık aşağısı.
Aşağısı da mide mi oluyor?
Evet, mide oldu.
Tamam. Diğer sayfaya geçelim.
Diğer sayfa. Vücudumuzun önemli organlarından biri olan ve birçok işlevi yerine getirme sağlayan organımız hangisidir? Tabii ki de beyin olacak arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim.
O zaman cevap ne? Ceyhan mı oluyor?
Evet, Ceyhan kanı pompalayarak kanın vücutta dolaşması, kanı pompalayarak kanın vücutta dolaşmasını sağlayan organımız hangisidir?
Tamam.
Kalp yani Adana olacak. Vücudumuza aldığımız oksijeni ve kirlenmiş kanı temizleyen organımız hangisidir? Akciğer. Cevap Bursa olacak. Ağızda çiğnediğimiz besinleri sindirerek vücuda yararlı hale getiren organımız hangisidir? Tabii ki deniz yani mide olacak. Arkadaşlar sindirilmiş besinlerin vücudumuza emilmesini sağlayan organımız hangisidir? Böbrek yani ince bağırsak yani cevap Bursa olacak. Kan içindeki zararlı atıkları ve üreyi süzerek idrar şeklinde vücuttan uzaklaştıran organımız hangisidir? Tabii ki de böbrek Bursa olacak arkadaşlar cevap. Protein sindirmesi sonucunda oluşan zehirli bir maddeyi daha da az zararlı olan üreye dönüştüren organ hangisidir? Karaciğer yani B şıkkı olacak. Su, safra ve besin atıklarının dışkı yoluyla vücuttan atılmasını sağlayan organımız hangisidir? Tabii ki de kalın bağırsak olacak. Cevap Ceyhan olacak. Bye.
Şimdi. Hı.
Arkadaşlar vücudumuzun en önemli organı hangisi? Tabii ki de beyin olacak.
Yani vücudumuzda en önemli organ yani.
Evet.
Tamam. Kaç organ var Eylül?
8. Kanı pompalayarak kanın vücutta dolaşmasını sağlayan organımız tabii ki de kalptir.
Kanı pompalıyor.
Arkadaşlarım, evet.
Vücutta mı dolaşıyor kanımız?
Evet. Vücudumuza aldığımız oksijen ve kirlenmiş kanı temizleyen organımız hangisidir? Akciğerimiz olacak. Yani buradan nefes alıyoruz ve temizliyor arkadaşlar havamızı.
Akciğer. Heh, anlat. Çok güzel. Heh, sen kendin de anlatırsın Eylül.
Ağızda çiğnediğimiz besinleri sindirerek vücuda yararlı hale getiren organımız midedir.
Direkt okuma da aşkım. Mesela mide nedir? Kendin yorumlayabilirsin.
Mide sindirdiğimiz şeyleri yiyoruz, ağza çiğneyip yutuyoruz.
Ağızda çiğneyip.
Burada kalıyor. Sonra bağırsağımız yeniyor.
Oho, çok güzel.
K-A-K-A yapıyoruz.
Hı, aferin benim kızıma. Diğerine geçelim.
<laughs> Sindirilmiş besinlerin vücudumuz... Ay okumayacağım. Aslında ince bağırsağımızdan K-A-K-A yapıyoruz ya da T-İ-S yapıyoruz. İnce bağırsağımız öyle oluyor. Yemek yiyoruz.
Vücudun emilmesini sağlıyormuş değil mi ince bağırsak? Emilmesi diyor.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar böbreğimiz de bizi zararlı atıklardan ve üreyi süzerek idrar şeklinde vücuttan uzaklaştırıyor.
İdrarla atıyoruz. Çiş olarak yapıyoruz değil mi?
Evet, şiş olarak ya da K-A-K-A olarak bunu tuvalete atıyor. Proteinlerin sindirilmesi sonucunda oluşan zehirli bir maddeyi daha az zararlı olan üreye dönüştüren organ hangisidir? Tabii ki de karaciğer.
Karaciğer. Karaciğerle ilgili ne söyleyebilirsin başka?
Karaciğer, arkadaşlar
Neremizdeydi karaciğer? Yerini gösterebilir misin?
karaciğer protein deposu.
Karaciğer neredeydi?
Şu kısımda
Göğsün altıydı değil mi? Üstü akciğerdi. Alt kısmı.
akciğer, karaciğer.
Aferin, çok güzel.
Karaciğerimiz burada arkadaşlar. Nerede kaldık? Su, safra ve besin atıklarının dışkı yoluyla vücuttan atılmasını sağlayan organımız tabii ki de kalın bağırsaktır.
Yoluyla.
Kalın bağırsak yine mesela ince bağırsağı anlatacağım ben size. Sonra kalına geçeceğim tabii. Arkadaşlarımız şimdi bizim ince bağırsağımız muz yiyor. Muzun suyunu kendine alıyor. Potasını kalın posasını kalın bağırsağa veriyor.
Posasını.
O da K, A, K, A yapıyor. O da Ç, I, Ş yapıyor.
Tamam.
Arkadaşlarım videomuz bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Umarım kanalıma abone olursunuz. 100.000 abone istiyorum. Görüşmek üzere. 101'de 100.000 haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.